Ne yapıyorsunuz? Ben çok iyiyim çünkü bugün Brawl Stars bilinmeyenleri, evet bilinmeyen serisi vardı biliyorsunuz. Destansı karakterlere geldi arkadaşlar sıra. Çünkü gizemli karakterler videosunda ve efsanevi karakterler videosunda hayvan gibi like geldi. Gizemli karaktere 14.000 like geldi. Efsanevilere 9700 geldi, 10.000 gelmedi ama 10.000 herhalde gelir. Sen bu videoyu izledikten sonra belki ona gidip ona bile like atabilirsin. Ama bugün bu videoya destansı karakter günü. Bugün o iğrenç karakter için biliyorsunuz Edgar karakteri var. Topluluk kısmında anket açmıştım arkadaşlar hatta. Edgar, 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 Edgar. Edgar karakteri ben hayattan o kadar bıktırdı ki bugün destansı karakterler artık incelemem gerektiğini fark ettim. Siz de bayağı bir istiyordunuz abi artık gizemli yaptın, efsanevi yaptın, destansı yap diye. O yüzden karşınıza destansı karakterler arkadaşlar. Sizin gibi destansı takipçilere, like atan destansı takipçilerime destansı karakterleri göstermek çok mu arkadaşlar? Bu arada kanal 1 milyon 130 bin aboneyi geçti arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Abone istemiyorum artık ama size bir şey söyleyeceğim. Lazali çıkartana kadar Piper 7 videosunun editi birazcık zor olabilir. Yani harbi zor olabilir. Onda birazcık edit falan yapacağız çünkü. Sonuçta Lazali'yi karakter olarak Star Drop'tan çıkartacağız arkadaşlar. O yüzden o video hemen gelmedi abi niye o video atmıyorsun, abi niye o video atmıyorsun demeyin. Dediğim gibi o video birazcık geç gelebilir ama gelecek yani. Söz verdim ben, gelecek o video. Dilerseniz şimdi Brawl Stars'a geçelim arkadaşlar. Enderliklere göre sıradım karşınızda ilk önce Bo'dan başlayacağız. Bo, M, Sutu, Piper, Pam, Frank, Bibi, B diye gideceğiz. Bayağı bir destansı karakter var. Evet, Bo'dan başlıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Bo karakteri var. Bo karakteri Supercell Make olayında Supercell Make'in getirdiği kostümlerden ilk faydalanan karakter. Zebani Bo kostümü gelmişti. Bir de burada Horus Bo kostümü var. Bunların ikisi de Supercell Make'den gelen kostümler arkadaşlar. Ve Supercell Make ilk olarak Bo karakterinde kullanıldı. Ayrıca Bo destansı karakterler arasında bütün enderliklere sahip kostümleri olan tek karakter. Ayrıca Bo beta sürümünde toplamda 4 tane mayın atabiliyor. Şimdi toplamda 3 tane mayın atabiliyor arkadaşlar. Ve şöyle bir hata vardı. Bunu hatırladım. Madem Zebani Bo'yu gösterdim, Horus Bo'yu gösterdim. Horus Bo ve Zebani Bo'da şöyle bir hata vardı ilk çıktığında. Bunların patlama yarıçapı yüksekti. Yani kostümler sayesinde birazcık fazladan avantaj elde edebiliyordunuz. Duvarın arkasındaki adamı vurmak gibi. Ama orijinal Bo kostümünde bu yoktu. Supercell bu hatayı Ekim 2021'de kaldırdı. Karşınızda Emz karakteri. Emz karakteri oyuna ilk çıktığında Emz karakterinden hani ulti atıyorsunuz ya, Emz karakterinden ulti attığınızda sizin ultinizin yarıçapını gösteren herhangi bir ön izleme yoktu. Emz oyuna eklendikten bir ay sonra bu yarıçap oyuna eklendi. Ayrıca şu karşınızda gördüğünüz karakterin kostümü kötü kız Emz kostümünün ismi 3 sene sonra değiştirildi ilk çıktıktan sonra. Bu kostümün ilk ismi Öğrenci Emz'di fakat şu an ismi Kötü Kız Emz. Ve Emz'in sınıfı iki kez değiştirildi. Türkçesi ateşli gibi bir şey arkadaşlar. Ateşli iken hasar vericiye dönüştü. Hasar vericiden de alan kontrolüne dönüştü. Şu an olduğu gibi. Karşınızda Stu karakteri var. İlk olarak ilginç bir şey söyleyeceğim size. Buradan Stu'nun pinlerine girin. Stu'nun pinlerinde bakın şu pinin yönleri yukarıya doğru arkadaşlar. Fakat Stu'nun diğer pinlerinin çoğunda bu yönler doğru. Fakat Stu'nun kostümüne göre bu pinler yanlış verilmiş. Yani detay virüsü gibi düşünebilirsiniz ama detay virüsü değil. Bunlar karakterler hakkında ilginç bilgiler. Stu'nun kafasındaki şu yukarıya doğru olan ok işaretlerinden bahsediyorum. Ayrıca bu pinlerin yukarıya bakmasının bir nedeni var arkadaşlar. Bakın Stu her mutlu olduğunda, her şaşırdığında, her birisini onayladığında yukarıya doğru bakıyor. Fakat her kızgın olduğunda, her olumsuz bir yüz ifadesi olduğunda bu oklar aşağı doğru bakıyor. Yani Stu ne kadar mutluysa bu oklar yukarıya doğru bakar. Ayrıca Stu yüz ifadesi olmayan tek destansı savaşçı. Ve bu da oldukça mantıklı bir şey çünkü Stu'nun Tek yüz ifadesi bildiğiniz o göz arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Ayrıca Stu'nun sınıfı değiştirildi arkadaşlar. Şu an bunun Stu'nun sınıfı suikastçı. Önceden aksiyon suikastçısı gibi bir şeydi. Stu da Supercell'in sınıfları basitleştirilmesinden faydalanmış bir karakter. Karşınızda Piper var. Piper'ın arkadaşlar mesafesi o kadar uzundu ki ilk çıktığında Piper'ın mesafesi ekrana sığmıyordu. Upuzun bir mesafesi vardı. Brawl Stars bunu düzeltmekle bayağı uğraştı ve bunu düzeltebilmesi 8 aydan fazla sürdü ve Piper'ın mesafesi ekrana sığmazken ekrana sığmaya başladı. Ayrıca Piper'ın seslendirme sanatçısı Elizabeth Seda diye bir kadın. Ayrıca bu arkadaş Clash Royale'deki Küçük Prens ve Gardiyan karakterlerini seslendirmiş birisi. Piper'ın gerçek mesleği hakkında hiçbir bilgi yok. Piper çok tatlı bir karakter olarak size gözükebilir. Kurabiye yapıyor olabilir. Fakat Piper'ın açıklamasına bakarsanız Piper'ın tek istediği şey köyün fırıncısı olup lezzetli turtalar, kurabiyeler yapmak. Geçmiş ile ilgili sorular sorulmasını hiç sevmiyor demiş. Bu da akıllarda Piper'ın bir casus olabileceği ifadesini doğuruyor. Karşınızda Pam var. Pam oyuna eklenmeden önce bunun ismi Mama J idi. Mama J diye yazılıyor. Ancak sonradan adı Pam olarak değiştirildi tabi. Ayrıca Pam'le ilgili şöyle ilginç bir şey var. Pam'in aldığı bütün değişiklikler güçlendirme değişiklikleriydi. Pam zaten kullanılmayan bir karakter ve Brawl Stars Pam'i kullandırmak amacıyla Pam'e bayağı bir buff verdi arkadaşlar. Bayağı bir güçlendirme aldı Pam. Ama halen pek kullanılmıyor. Ve açıklama kısmına bakarsak Jessie'ye pek zaman ayıramayan bir anne olduğunu göreceksiniz. Jessie'nin annesi olduğunu biliyorsunuzdur umarım. Karşınızda Frank var. Frank'in Frankenstein'den geldiğini çoğunuz biliyordur. Ünlü bir kurgusal karakterden geliyor. Ve her ikisi de birbirine çok benziyor. Özellikle başları arkadaşlar. Bakın başları bile çok benziyor. Ayrıca Frank'in sınıfı 2021'de ağır sikletten tank olarak değiştirildi arkadaşlar. Önceden ağır sikletti, şimdi bunun sınıfı tank. Ayrıca Frank aldığı zayıflatmalardan 3 kat fazla güçlendirme aldı. Ayrıca Frank'in arkadaşlar son değişikliği 2,5 sene oldu. Frank hakkında hiçbir değişiklik yayınlanmadı. Büyük ihtimalle Frank'e ileride bir rework gelebilir. Frank koşarken bile vurabilir. Böyle bir şey üzerine çalışıyor şu an Brawl Stars. Karşınızda dünyanın en güzel karakteri, aynı zamanda en ilginci. Çünkü destansı karakterler arasındaki en ilginç karakter Bibi arkadaşlar. Bibi'nin sopasında bakın mesela bir tane yüz var. Fakat Bibi'nin sopasındaki bu yüz bir zamanlar kaldırılmıştı iOS cihazlarda bir tane hata oluşundan dolayı. Apple cihazınız varsa, iPhone'unuz, iPad'iniz varsa Bibi'nin sopasındaki bu yüzü göremiyordunuz. Sonradan Brawl Stars oyuncuları bunu fark etti. Brawl Stars'ta bir sürü bildirimde bulundu ve Supercell bu hatayı gidererek Bibi'nin sopasındaki bu yüzü tekrar getirdi. Ayrıca Bibi ilk çıktığında sesleri yoktu arkadaşlar. Bibi ilk çıktıktan bir sene sonra oyuna sesler eklendi. Mr. Best Says Bye Bye tarzı şeyler eklendi ses olarak, siz de biliyorsunuz. Ayrıca ilginç bir şey daha söylemek istiyorum size. Saf altın Bibi'ye bakarsanız saf altın Bibi'nin parlak bir altın olmadığını göreceksiniz. Çünkü altın kostümlerin hepsine bakarsanız altın kostümler birazcık parlak bir altın arkadaşlar. Bakın sarı bir altın var fakat Bibi'nin kostümü parlak bir altın değil, böyle koyu bir altın. Bibi ile ilgili tek farkımız bu fakat çoğu karakterde altın renginin parlak olduğunu görüyorsunuz. Ben olsam saf altın Bibi almam aga. Bibi'nin sınıfı 3 kez değiştirildi. Keskin nişancıdan nişancıya, sonra nişancıdan hasar vericiye, son olarak da hasar vericiden tekrar keskin nişancıya çevrildi. Ayrıca bu hakkında bahsetmiştim Supercell Make programı hakkında. Bea karakteri ise Supercell Make programının ikinci üyesi arkadaşlar. Supercell Make'ten gelen kostümlerden ikinci kostümü de almış bir karakter. Bakın mesela bunların hepsi Supercell Make kostümü. Şu galiba Supercell Make kostümü de aynen altın Neko ile normal Neko Bea Supercell Make kostümü. Ekim 2023'te Bea hakkında bir düzenleme getirildi. Bea'nin ateş etme göstergesi var ya, bakın mesela deneme kısmından size şunu göstermek istiyorum. Bunun birazcık farklı olduğunu fark edeceksiniz. Şöyle nişan almış gibi yapalım yukarıya doğru. Gördüğünüz gibi böyle artık kalın bir şey. Önceden bu bu kadar kalın değildi. Önceden çok az bir şey daha inceydi. Supercell Ekim 2023'te Bea'nin ateş etme göstergesini yeniden düzenledi arkadaşlar.
Yani artık birazcık daha kalın, birazcık daha ince diye düşünebilirsiniz. Artık Bea'nin ateş etme göstergesi değiştirildi. Nani oyuna eklendikten bir sene sonra ilk zayıflatmasını aldı. Ve bu gerçekten çok çılgınca çünkü oyuna eklendikten bir sene sonra zayıflatma alabilen hiçbir karakter yok. Rosa çıktıktan bir hafta sonra 6 kez zayıflatma aldığını düşünürsek Nani çok dengeli bir karakter olarak çıktı. Ve Nani arkadaşlar oyunda saldırı mesafesini değiştirebilen tek karakter ama istediği gibi değiştirebilen. Janet de değiştirebiliyor fakat Janet'ı kontrol edemiyorsunuz. Ama Nani ile beraber kontrol edebiliyorsunuz. Bakın mesela ben buraya sıkmak istiyorum, buraya sıktım. Şuraya sıkmak istiyorum, buraya sıktım. Bu şekilde değiştirebiliyorsunuz Nani'nin saldırı mesafesini. Nani önceden savaşçıydı. Sonradan hasar vericiye dönüştürüldü. Şimdi ise sınıfı keskin nişancı. Ayrıca Nani'nin her enderlikte bir tane kostümü var. Fakat Nani'nin tek kostümü olmadığı enderlik efsanevi enderlik. Bakın mesela bu gizemli arkadaşlar. Efsanevi enderlikte Nani'nin hiçbir kostümü yok. Edgar main'lere selamlar. Sırada Edgar abi. Sırada çok istediğiniz Edgar geldi. Edgar ilk çıktığında ücretsizdi. Bunu Edgar main olmayanlar bile biliyordur. 2 hafta boyunca şu karakter ücretsiz verildi. Millet oyundan o kadar bıktı ki abi. 2 hafta boyunca ücretsiz her yer Edgar doluydu. Edgar'ın varsayılan kostümünün üzerinde Bad Randoms logosu var arkadaşlar. Bakın şu logoyu görüyor musunuz? Şurada kostümün orada, şurada tam şurasında, tam şurasında bir tane logo var. Bu logo Bad Randoms logosu arkadaşlar. Yani kötü takım arkadaşları. Yanınıza herhangi bir Edgar geldiğinde birinci oldunuz mu arkadaşlar? Pek olmamışsınızdır. O yüzden Edgar'lar Brawl Stars tarafından kötü bir takım arkadaşı olarak gözüküyor. Size öznel bir bilgi vereceğim şu an. Edgar karakterini oynuyorsanız alabileceğiniz basit, en basit karakteri oynuyorsunuz. Herhangi bir yetenek gerektirmiyor. Bekliyorsun abi çarıda, ulti dolunca vın. Zıpla, bu kadar, bitti. Ayrıca Edgar'ın ellerine bakarsanız oje sürdüğünü görebilirsiniz. Küçük de olsa burada gözüküyor. Edgar'ın oje sürmesinin nedeni tipinden de anlaşılacağı üzere böyle hayata karşı bir bıkkınlık duygusu var Edgar'ın. O yüzden kendisini bu şekilde ifade ediyor. Ve Edgar kızlardan hoşlanıyor, evet. Colette'den hoşlandığını tahmin ediyorum. Yani artık o espriyi yapmayın abi. Edgar kızlardan hoşlanıyor. Karşınızda Griff var arkadaşlar. Griff karakterini Griff mücadelesini tamamlayarak ücretsiz bir şekilde açabilirdiniz ilk çıktığında. Bu mücadele sadece 3 gün sürdü. Ve sonra oyun eklendi zaten. O zamanlar aynı zamanda Griff'i kutulardan da çıkartabiliyordunuz. Brawl Stars kutularının olduğu zamanlarda. Griff aynı zamanda bir insan arkadaşlar. Detay videolarını gösterdim. Bakın şurada, tam şurada boynu gözüküyor. Böyle eldivenin altında parmak olduğunu görebilirsiniz. Griff maske takan bir insan. Griff son zayıflatmasını 1,5 yıl önce aldı. Griff oyunda 1,5 senedir var olmasına rağmen sadece 3 tane kostüm var arkadaşlar. Griff koleksiyona gelirsek burada 3 tane kostüm olduğunu göreceksiniz. Ayrıca Griff aslında fakir bir karakter ama zengin gibi davranıyor. Çünkü işleri kötü gidiyor. Abi dünyanın en komik Brawl Stars güçlendirmesi Grom'a geldi. Ocak 2022'de Grom çıktıktan çok az bir süre sonra Grom'un süper saldırısı artık daha hızlı oluyordu. Yani doluş hızı 100 ise 101 oldu. Bunu kimse fark etmemiştir büyük ihtimalle. Çünkü cidden fark etmiyordu abi. %1 artış cidden oyunda fark etmiyor. 3 kere vuruyordunuz, gene 3 kere vuruyorsunuz. Öyle düşünün. Ayrıca Grom'un tanıtım animasyonuna bakarsanız bir takım anaokul çocuğunun Grom'u kötü bir karaktere dönüştürdüğünü görebilirsiniz. Ayrıca Grom kötü bir karakter olarak tasvir edilmesine rağmen tavşan Grom diye tatlı mı tatlı bir kostümü var. Ayrıca Grom'u önceden ücretsiz bir şekilde mücadele tamamlayarak açabilirdiniz arkadaşlar. 9 tane maç kazanmanız gerekiyordu. Bu şekilde Grom'u ücretsiz açabiliyordunuz. Karşınızda Bonnie karakteri. Bonnie karakteri Janet'ın kız kardeşi arkadaşlar. Bu da Bonnie'nin neden destansı olduğunu, Janet'ın da neden gizemli olduğunu bize açıklar.
Bonnie'nin topunun ismi Clyde. Ve bu da ünlü Bonnie ve Clyde adlı ikiliye bir referans arkadaşlar. Çünkü ikisi de beraber takılıyor, beraber suç işliyor, böyle beraber garip garip şeyler yapıyorlar. Bonnie ve Clyde yani. Topun ismi Clyde, kendisinin ismi Bonnie. Ayrıca Bonnie'nin sınıfı iki kez değiştirildi. Hasar vericiden keskin nişancıya dönüştürüldü. Karşınızda Gale karakteri var. Gale karakteri çok ilginç çünkü Gale'in bütün kostümlerine bakarsanız Gale'in bütün kostümlerin destansı olduğunu fark edeceksiniz. Şu kostümler hariç bakın bütün kostümler destansı ve bu da oldukça mantıklı çünkü Gale de destansı bir karakter. Destansı bir karakterin bütün kostümlerin destansı olması oldukça mantıklı. Gale'in sınıfı iki kez değiştirildi. Önce destek karakteriydi, sonra bunu hibrit diye bir sınıf çıkarttılar, ona koydular. Sonra hibritten de alan kontrolüne değiştirildi. Ayrıca Gale'in oyuncu seslendirmeleri çok az ve oldukça kısa seslendirmelere sahip bir karakter. Colette oyuna çıktığında o kadar güçsüz bir karakterdi ki Colette oyuna çıktıktan ilk 8 güncelleme boyunca 8 kere güçlendirme aldı. Sonradan da 3 kez zayıflatma aldı. Ve Colette neden zayıflatma aldı diye soracaksanız Colette'in tek nedeni hiper şarj arkadaşlar. Hiper şarj geldi, Colette de zayıflatmayı aldı çünkü çok güçlüydü. Ve karşınızda Belle karakteri var. Oldukça ilginç bir diyalog var Belle karakteri hakkında. Oyunda kesin olmayan bilgilere göre Belle karakteri Colt'un annesi. Ve Belle'in oyunda şöyle bir repliği var. İyi ki benim çocuğum değilsin diye Colt'a bir göndermede bulunuyor. Ve ayrıca anne çocuk olduğunu şuradan da anlayabilirsiniz. Belle bir suçlu arkadaşlar. Colt ise bir şerif. Polis gibi bir adam Amerikalılara göre. Muhtemelen Colt'un şerif olmasını onaylamıyor ve çocuğundan hoşlanmıyor arkadaşlar. Ayrıca Colt'un seslendirmelerine bakarsanız I miss my mommy diyor. Annemi özlerim diye bir ses repliği de var Colt'un. Ve bu da ikisinin anne oğul olduğunu kanıtlayan şeylerden bir tanesi. Ash'in mekaniği çok garip çünkü Ash öfkeleri ölçebilen bir karakter. Ash'in işi parkları temizlemek ve onların güzel gözükmesini sağlamak. Fakat bu işinden dolayı insanlar onu takdir etmiyor. Bu da Ash'in kızgın olmasına neden oluyor. Ve Ash üzgün olduğunu göstermemek amacıyla çöp kutusu giyiyor arkadaşlar. Ash normalde bir insan fakat çöp kutusu giyen bir insan olarak düşünün. Robot değil Ash. Kendi yüzünü insanlardan saklamak amacıyla çöp kutusu kullanıyor. Ayrıca Ash'in aldığı son 5 güncellemenin hepsi de güçlendirmeydi arkadaşlar. Çünkü oldukça güçsüz bir karakter aslında düşünürseniz. Karşınızda Lola var. Lola karakteriyle Jessie karakterinin bir bağlantısı vardı biliyorsunuz seslerinden dolayı. Jessie de taretini atarken benim küçük arkadaşıma merhaba dediği bir ses kullanıyor. Lola da aynı sesi kullanıyor. Lola aynı zamanda Brawl Stars'ta ses sanatçısı. Yani Brawl Stars'ın hikayesine göre ses sanatçısı. O yüzden diğer bütün karakterlerin seslerini çalmış bir karakter. Ayrıca Lola oyunda 3 sene boyunca bulunmasına rağmen toplamda 6 kez değişiklik aldı. Bunlardan 4 tanesi zayıflatma, 2 tanesi güçlendirme ve bu da oldukça az bir rakam aslında. 3 senelik bir karaktere göre oldukça dengeli bir karakter Lola karakteri. Karşınızda Sam karakteri. Sam karakteri gerçek hayatta yaşamış bir suçlu olan Sam Star'dan esinlenilmiş bir karakter. Ve aynı zamanda Sam oyunda Belle'in kocası. İkisi de bir çete üyesi. Ve oyunda soyadı olan nadir karakterlerden bir tanesi. Çoğu karakterin oyunda soyadı bile yok. Ayrıca Sam birazcık daha sakin bir yapıya sahip. Çünkü hemen yukarıda açıklama kısmında bakarsanız Sam Belle'nin kontrolden çıkmaması için elinden gelen her şeyi yaptığını söylüyor. Karşınızda Mandy karakteri var. Mandy karakteri çıktığından bu yana hiçbir şekilde zayıflatma almadı. Hep güçlendirme aldı. Ayrıca Mandy oyuna çıktığında direkt iki tane kostümle beraber geldi. Bunlardan bir tanesi MC Mandy, diğeri de şu Mandy arkadaşlar. Magma Mandy. Mandy ilk başlarda hasar vericiydi. Şimdi ise Mandy'nin sınıfı keskin nişancı. Ama bence tam keskin nişancı bir karakter. Oldukça yakışıyor Mandy'ye. Karşınızda Maisie karakteri. Maisie süper şarjını şarj etmek için toplamda 3 kez vurması gerekiyordu. Fakat bunu sonradan 4'e çıkarttılar. Bu da oldukça bir nerf aslında. 4 kere vuruyorsunuz Maisie'nin süperini Doldurmak için. Ayrıca oyunda Mason'ın kolu olmadığını söyleyen bazı arkadaşlar var. Fakat aslında bu teknik olarak bir kol arkadaşlar. Ama kol da olmayabilir, robotik bir kol da olabilir. Bakın yani siz ne derseniz deyin buna, bir kol da olabilir. Karşınızda Hank karakteri. Hank karakteri aynı zamanda tank anlamına gelen Hank Tank, böyle birbirine çok benziyor. Siz de anlamışsınızdır. Kafiyeli bir kelime. İsmi buradan geliyor aslında. Ve bu da oldukça mantıklı çünkü kendisi tank bir karakter. Yani canı çok fazla. Ayrıca Hank'in kostümlerine bakarsanız burada altın veya gümüş Hank göremezsiniz. Çünkü oyuna daha eklenmedi bunlar. Çünkü o kadar popüler bir karakter değil. İnsanlar bunu kim alsın yani? Alacak kişi yoktur bence bu kostümleri. Karşınızda Pearl karakteri var. Pearl fırıncı arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ve Pearl'ün ses dosyalarına bakarsanız fırıncılara göndermede bulunuyor. Fırıncıya bile gönderme yapmış Brawl Stars ya. Ayrıca Pearl'ün ünvanına bakarsanız, Pearl'ün ünvanını İngilizce yaparsanız şu an İngilizce'de gözükmüyor ama İngilizce'de bir tane meme vardır. Let him cook diye. Pearl'ün ünvanı ise Let me cook'tu. Bu da bir tane meme gönderme. Ayrıca Pearl o kadar güçlüydü ki kısa bir süre içerisinde çıktığından bu yana toplamda 6 kez zayıflatma, 2 kez de güçlendirme aldı ve bunların süresi cidden çok kısaydı arkadaşlar. Önceden Pearl yavaş bir savaşçıydı. Şimdi Pearl'ün hızını birazcık daha arttırdılar. Bu da oldukça yani güçlendirme sayılabilir aslında. Larry ve Lawrie var karşınızda. Oyunun çıktığındaki en bozuk karakterleri. Çıktığından bu yana 11 kez zayıflatma aldı. 11 abi. Bu bayağı çılgınca bir şey çünkü 2,5 ay süre içerisinde 11 kez zayıflatma alan tek karakter şu karşınızda gördüğünüz karakter ve halen metada, halen kullanılan bir karakter. Bence Brawl Stars bu karakteri yasaklasın çünkü çok güçlü. Ayrıca Larry ve Lawrie'nin oyunda sadece bir tane kostüm var arkadaşlar. Kostümlerine bakarsanız yeni güncellemeyi saymıyorum bakın. Yeni güncelleme bana daha gelmedi. Ve bu da bu kostüm. Bu da oldukça garip bir şey çünkü bu kadar popüler bir savaşçıya tek bir kostüm bence ben yakıştıramam yani. Brawl Stars nasıl yakıştırmış bilmiyorum. Angela suyun üzerinde uçan ikinci karakter arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer karakterimizin ismi Ivy. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım eğlenmişsinizdir. Video sonunda garip şeyler gösterirken yeni bir şey yok ama eski bir şey de var yani. Bu yeni bir sos aldım arkadaşlar. Yeni acı sos. Bunu da buraya koydum yani. Bunu artık hangi videoya nasip olur bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Hoşça kalın. Güle güle. Yani güzel videoydu. Ben beğendim. Sen de beğenmişsindir. Seni ben seviyorum. Sen de beni seviyorsun. Bye.